Meryem'in oğlu. Bu kadın günahkardır ve taşlanması gerekir.
Söyle, ne yapmamız gerekir? Bu günahkar Samiri ile ne yapalım?
Ben günahkar değilim.
Yalancı günahkar.
Ben günah işlemedim. Samiriye'den buraya kocamı bulmak için geldim.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Bu kadın
Yalancı bu.
Bu kadın düpedüz yalan söylüyor.
Kim bu kadının günah işlediğini gördü?
Ben. Ben bu kadının günah işlediğini gördüm.
Ben de gördüm.
Allah seni cezalandırsın.
Ben de gördüm.
Neden yalan söylüyorsun?
Onun taşlanması gerek.
İsa, ki?
Daha ne bekliyorsun İsa?
Yalancı.
Bu kadın Hadi taşlayalım onu.
günahkar. Hadi taşlayalım şunu.
Cezasını verelim.
Ey ahali, Allah'ın hükmünü ona uygulamamız lazım.
Eğer Musa'nın şeriatını tamamlamaya gelmişsen, e o zaman kurallarını uygulamalısın. <laughs>
Bu kadının cezası nedir?
Biliyor musunuz? Yalana tanıklık edenin yüzü nasıl görünür? Bu aynaya bakın. Günah işlememiş olan ilk taşı atsın.
Ha, hayır, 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 hayır.
Ve sen
Hayır, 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 hayır!
Ey kadın! Aleyhinde tanıklık etmek isteyenler nerede?
Sen Allah'ın peygamberisin. Gittiğin her yerde bereketin kaynağısın diye duydum. Hepsi gitti. Benimle ilgili karar senin elinde.
Allah'ın adı mübarektir. Git. Kendi yoluna devam et. Günah işlemekten her zaman kaçın. Allah beni Samirileri cezalandırmak için göndermedi. Yolunu kaybeden günahkarları kurtarmak için gönderdi. Şimdi kalk ve git. Söyleyin bana, birinizin yüz koyunu olsa ve onlardan birini kaybetse ne yapar? Diğerlerini bırakıp kayıp olanın peşine düşmez mi? Ve onu bulduğunda onu omzuna alıp sevinmez mi? Evet, sevinmez mi? Şimdi söyleyin. Allah insanı koyundan daha mı az seviyor? Söyleyin lütfen. Her şeye kadir olan Allah, bütün evreni insanlar için yarattı. Allah'a ant içerim ki, bir günahkar, sadece tek bir günahkar, tövbe ettiğinde Allah'ın tüm melekleri sevince boğulur. Çünkü o zaman Allah'ın sonsuz rahmeti tecelli eder.